Fenerbahçe'de Rade Krunic transferinde flaş gelişme. King piyangosu. Martial kapışması. Ara transfer dönemi çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, bir süredir Milan forması giyen Rade Krunic'le ilgileniyordu. Sarı lacivertli takıma bu transferde müjdeli haber geldi. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Milan, Krunic'in yerini Manchester United forması giyen Sofyan Amrabat'la doldurmak istiyor. Sezon başında Fiorentina'dan kiralanan Amrabat için Manchester United'ın satın alma opsiyonunu kullanması durumunda, Milan'ın oyuncuyu kiralayabileceği ifade edildi. Bu durumda Rade Krunic'in Fenerbahçe'ye transferinde hiçbir engel kalmayacak. Bu sezon Milan formasıyla 14 maça çıkan Krunic, skor üretemedi. Yıldız ismin Milano temsilcisiyle olan sözleşmesi 2025 yılında sona eriyor. King piyangosu. Transfer çalışmalarına devam eden Fenerbahçe'de takımdan ayrılması gündeme gelen Joshua King'in yeni bir talebi çıktı. Sarı lacivertlilerde gönderilecek isimlerden biri olan Joshua King'e Middlesbrough talip oldu. Da ekibinin yetkililerinin Norveçli oyuncunun menajeriyle irtibata geçtiği öğrenildi. King'in de fazla forma şansı bulamamaktan dolayı mutsuz olduğu biliniyor. Norveçli futbolcu, çıktığı 13 karşılaşmada 4 gol atarken 3 de asist yaptı. King'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi 2024 yılında sona erecek. Martial kapışması. Fenerbahçe UEFA Konferans Ligi'nde son 32'ye kalmak için taraftarı önünde Spartak Trnava ile karşı karşıya gelecek. 3 kulvarda yoluna devam etmek isteyen Fenerbahçe'de Ocak ayı için planlama yapıldı. Transfer çalışmaları Fenerbahçe'de tüm hızıyla sürüyor. Sarı lacivertliler, Michy Batshuayi ile yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Belçikalı yıldızın boşluğunu doldurmak isteyen Fenerbahçe yönetimi forvet arayışlarını hızlandırdı. Transferde önceliğini hücum hattına veren Kanarya, dünya yıldızını gündemine aldı. Sarı lacivertlilerin, Manchester United'ın Fransız yıldızı Anthony Martial ile yakından ilgilendiği öğrenildi. Manchester United Teknik Direktörü Erik ten Hag'ın kadroda düşünmediği kanat oyuncusu ile devre arasında yolların ayrılması bekleniyor. Çok sayıda talebi bulunan yıldız ismin henüz karar vermediği öğrenildi. Fenerbahçe'nin de kısa süre içerisinde oyuncunun menajeriyle temas kuracağı bekleniyor. Ancak 28 yaşındaki futbolcunun tek talebi Fenerbahçe değil. Yıldız futbolcuyu, Sarı lacivertlilerin haricinde Premier Lig ekiplerinden West Ham United, Serie A ekibi Inter ve iki Suudi kulübünün daha istediği öğrenildi.
Kırmızı Şeytanların gözden çıkardığı tecrübeli oyuncu bu sezon oynadığı 19 maçta 629 dakika süre aldı. Fransız yıldız söz konusu maçlarda takımına 2 gol, 2 asistlik skor katkısında bulundu. Martial'ın devre arasında hangi takıma transfer olacağı merak konusu.